Stars oynuyoruz. Bugünkü videoya on like istiyorum. Ve hemen videomuza geçelim. Bu kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada abim de bir kanal açtı. Onunla da video çekiyoruz. Artık iki günde bir çekeceğim videoya. Arkadaşlar, abimin kanalı Oyun Temposu. Onun kanalına da gidip abone olursanız çok sevindirirsiniz beni. Mükemmel videolarımız var beraber. <sighs> Arkadaşlar dokuz yük yaptık. Daha gaz bir kere yüksel yok. İki, üçüncü kez yükselmiş ve ben dokuz yük yaptım hemen. Arkadaşlar bayağı iyi oynuyoruz. Bu ara evet, yanlış duymadınız. Abimin kanalının adı da Oyun Temposu. Mükemmel videolar çekiyoruz. O da iki günde bir çekiyor videolara. Müthiş bir videoları var onda. Kanalına gidip abone olup ve ilk videosuna bir beş like atın. Benim kanalıma ne kadar çok seviyorsanız onunkisini de seversiniz. Elbet. Evet arkadaşlar, ilk elden birinci olduk. Müthiş oynadık. Şimdi. Uf. Arkadaşlar hemen tekrar girelim. Uf. Benim kanalıma da abone olup bildirimi açmayı unutmayın arkadaşlar. Abiminkisini de izleyin, benimkisini de izleyin. Yani benim videolarımı da eks- eksik etmeyin artık. Evet arkadaşlar, bu kötü oluyor. Takım arkadaşımız öldü. O arkadaşlar bu kötü oluyor ya. İşte bunu sevmiyorum. Hayır arkadaşlar. Oh, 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 oh. Oh arkadaşlar, dördüncü olduk. Bu kötü oldu.
Abimin ilk videosu, evet. Müthiş oluyor. Uf. Şimdi bir birinci olduk, bir de eksi yedik. Garip. Şu koltuğu alabilirim. Çok güzel olur arkadaşlar bu arada. Colt. Bir alalım gözümüzden, yok edelim şu koltuğu. Evet, Colt öldü, tamam da arkadaşlar biz öldük işte. Colt'u öldürüyoruz ama biz ölüyoruz. Kötü oldu işte bu. Hala beş takım var. Az önce ilk maçımız hızlı geçtim. Hızlı adamlar öldüm. Ve biz de on yüklük Shelly geberttik. O beş yük yaptı takım arkadaşımız. Şimdi şu çalıda birisi var herhalde. Bir kaç yük? beş yük yapmış. Arkadaşlar kesin ölecek takım arkadaşımız. Ya. Arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz değil mi ya? Abiler. Oh oh of. Orada da bir var. Nereye gidecek? Kararsız kaldım. Arkadaşlar her yerden birisi çıkıyor. Oho. Biz ne yapacağız? Kararsızım baya. Şimdi onun dibine girerek öldürebilirim. Hop. Evet arkadaşlar, herkesin takım arkadaşı öldü. Ölürse iyi olur. Hayır hayır. Ah be. Arkadaşlar bir artı iki aldık biz. Ugh.
Arkadaşlar e, oyunu sizinle ilk video çektiğimde üç yüz kupaydım. on bir bin üç yüz kupaydım. Şimdi dört yüz kupa kasmışım videoda arkadaşlar. Ve siz de videolarımı beğendiğiniz için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar elli aboneye özel e, bir video çekeceğim. Arkadaşlar bu arada bayağı güzel oynuyorum. Şu anda adamları saydırdık. Tamam, öldüm. O yetmiş altı canı var. Yalnız arkadaşlar üç yükümüz var. Arkadaşlar tahmin ediyoruz. Oo, dokuz yük yapmış Jackie. Ve hala beş takım var arkadaşlar. Bunlar da dört yük yapmış. Ne yapacağımı şaşırdım. dört takım var. Hayır. Bir araya topluyoruz. Evet arkadaşlar, müthiş oynadık. Ha, dökü, dok, oha. Yani konuşamıyorum artık. on iki yük ne? Evet arkadaşlar. Kaçmamız lazım. Arkadaşlar kaçmıyor. Oha! Ama müthiş oynadılar. Beni de gördünüz. Ben de güzel oynadım. Bunu on beş rütbe yapalım şimdi. Arkadaşlar kulübümüzün adı Türk Şeref T M. Bu kulübe gelebilirsiniz. Müthiş bir kulüp. Bakın altmış bir kişi var ve burada kırk dokuz kişilik yer var. Buraya gelip siz de burada olabilirsiniz. Bakın ben bu kulüpte o dördüncüyüm. Arkamızdaki dokuz bin kupa. Müthiş. Arkadaşlar şimdi tekrar kendimiz girelim. Bir sıkıntısı olmuş herhalde. Çıkmıyor.
Oh arkadaşlar. Şimdi biz bir Carlo girelim. Ama müthiş oynadık. Gördünüz zaten benim. Takım arkadaşımızın adı Virüs. Ya yanlışlıkla kullandım. Sıcak egzozda mükemmel arkadaşlar. Seviyorum ben bunu. Bu benim işime yaramıştı bir kez. Arkadaşlar ikimizin de çok az canı kalmıştı. Ben de sıcak öldüm. Tam o sırada da aksesuar kullandım. O da oradan tam şeyimi alacakken öldü. Ah. Arkadaşlar öldürmüşüz gördüğünüz gibi. Burada gördünüz zaten. Bir biraz daha dayanırsa iyi olur. Hop, şu çalıları kontrol edelim arkadaşlar. Oo sekiz. Ne ara sekizlik yaptınlar? Oo, oo, oo. Arkadaşlar bayağı güzel dayandım ama olsun. Eksi üç yedik. Tamam. Bunlar olabilir. Şimdi arkadaşlar şu Bibi ile oynayalım biraz. Arkadaşlar bunu ben yirmi bir rütbe yapacağım video dışında. Video içinde de bayağı Bibi ile kasacağım. Arkadaşlar şimdi güzelce oynamamız lazım. Güzel oynarsam iyi olur. Arkadaşlar gole izin vermedik. Müthiş oynadı. Ah be. Vurmamıza izin yok ki arkadaşlar. Evet.
Ah be. Arkadaşlar, yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar, ya da biraz daha oynayalım. Şöyle yapayım ben. Rastgele sallayayım dedim. Arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim.